Mürekkep püskürtmeli yazıcılar periyodik olarak otomatik bir şekilde, hatta her açıp kapama durumlarında bile bir miktar mürekkepi vakumlayarak kılcal mürekkep akış hatlarını temizlemekte ve bu temizlediği mürekkebi de bu şekilde üretilmiş atık mürekkep petlerinin içerisinde biriktirerek adeta bir sıvı mürekkep çöp kutusu gibi düşünün. Bu şekilde muhafaza edilmekte. Bir süre sonra ise yazıcılar atık mürekkep pedi doldu hatası vermekte. Bu hata herhangi bir sensörle, yani e, yazıcı bu pedlerin dolduğunu fiziksel bir ölçüm yaparak ya da bir nem sensörü, sıvı sensörü yardımıyla değil, dolaylı olarak ölçüm yapmakta. Örneğin her kafa temizleme hareketinde misal yüzde bir kısalıyor bu mürekkep petlerinin kullanım yüzdesi, kullanım süresi belki yüzde ikidir, bilemiyorum. Yani bu şekilde dolaylı olarak atık mürekkep pedi doluluk ölçüm matematiği uygulanmakta. Yani en azından giriş seviyesi L serisi ev tipi Epson mürekkep püskürtmeli yazıcılarda çoğunlukla böyle arkadaşlar.